Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Peki konukları nasıl?
30 Ortaokul Futbol Güreşlerine gelen pehlivanlar çok acele
Memnun musun güreş ağaları?
Hepsinden hoş geldin diyorum.
sahaya.
Geldikleri için çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Allah razı olsun.
Peki. Evet abi, Lütfü abimiz dünden bugüne hep Kavaklı'nın yanında. Sayın Hançer, sizler neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz bugün Silivri'yi?
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ahmet Yavuz rakibine galip.
Bugün Silivri gerçekten çok muhteşem, çok kalabalık. Lütfü abime de buradan tebrik etmek istiyorum. Böyle bir organizasyona katıldığı için, böyle bir organizasyon düzenlediği için, destek verdiği için, katkıda bulunduğu için.
Meydan görevlileri soyunma odalarında
Tabii ki çok güzel. Zaman zaman şunu görüyorum ben. Gittikçe atasporumuz olan yağlı güreşlere ilgi alaka daha artıyor.
acele meydan görevlileri haberli olsunlar durumu.
Burada da görev bizlere düşüyor tabii ki. Bizler ne kadar bu işe katkıda bulunursak, destekte bulunursak o kadar güzel olacağını umuyorum ben de.
Evet, meydan görevlileri ve soyunma odasındaki görevliler. Belediye görevlileri.
Peki efendim. Finallere doğru gidiyoruz. Güzel bir hava. Herkese başarılar. Seneye inşallah daha güzel organizasyonlarla beraber olacağız.
Teşekkür ediyorum. İnşallah. Sizlere de teşekkür ediyorum bu arada. Sizin de çok büyük katkılarınız var. Sağ olun, var olun.
Evet, Faruk Hançer biliyorsunuz Karaali'nin değerli güreş ağası. Ve Lütfü abi de bugün heyecanını artık finallere doğru taşıyor. Bakalım bugün Er Meydanı'nda kim birinci olacak? Biliyorsunuz 6, 7, 8 Temmuz'da Kırkpınar var.
7 numara Kaan Kaya.
Artık son rütuşlar bunlar. Herkes son hamlelerini yapıyor, son hazırlıklarını.
Ertan kurası çekiyor.
Gökhan, öncelikle hayırlı olsun Kırkpınar, neler söyleyeceksin?
Evet, öncelikle biliyorsunuz bu son hafta Mehmet abicim. Bütün hazırlıklarımızı yaptık, eksiklerimizi tamamladık.
11 numara Ertan Ertan. Ekrem Yavuz.
İnşallah hayırlısıyla bu haftayı da atlatıp haftaya Kırkpınar'a hazır bir şekilde çıkacağız. Bu sene Kırkpınar çok güzel geçecek. Önceki güreşlerden, piyasa güreşlerinden Kırkpınar'ın çok güzel geçeceği belli oldu.
8 numara Ekrem Yavuz.
Daha önceki senelerde biliyorsunuz kıyasıya mücadeleler oldu Kırkpınar'da. İnşallah bu sene de Kırkpınar'da çok güzel mücadeleler olup güzel maçlar çıkacak. Ben de iyi hazırlandım. Kulüp olarak iyi hazırlandık arkadaşlarla.
9 numara Şaban Yılmaz.
İnşallah hayırlısıyla güzel geçer. Altın kemeri alır, Karamsel'e giderim diyorum.
Peki, başarılar Gökhan'cığım.
Teşekkürler Mehmet abicim, sağ olun.
Evet, Ahmet Yavuz'a doğru şöyle bir gidelim Edirne. Ahmet Yavuz, senden çok bahsediyoruz.
6 numara Hasan Cengiz.
Çünkü Ahmet Yavuzların çoğalmasını istiyoruz. Edirne ve Trakya'da Kırkpınar mesajlarını alayım.
Öncelikle teşekkür ederim. İnşallah bu sene işte Allah'ın izniyle Kırkpınar'a iyi hazırlandım. Güzel kurallar çektiğim zaman başarılı olacağıma inanıyorum. Tabii bizim artık yaşımız ilerledi. Fakat Edirne'mizde işte yetişen gençlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onları yetiştireceğiz. Onların başarılı olmasını sağlamak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Evet, Ahmet Yavuzları hiç olmazsa Ahmet Yavuz yetiştirsin.
İnşallah. İnşallah.
Peki yolun açık olsun, başarılar Ahmet.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ ol. Evet Erkan. Kırkpınar mesajını alalım.
Valla son hafta güzel güreşler oluyor burada. 22 kişiyiz. Sayılı baş pehlivanlar burada. Herkes çok iyi hazırlanmış gördüğüme göre. Kırkpınar bayağı bir karışık geçecek yani seyirciler izlesinler. Çok güzel güreşler olacağına inanıyorum. İnşallah altın kemer bizim Karamürsel Belediye Başkanımız ve Levent Erdoğan Kulüp Başkanı'na hediye ederiz.
Peki başarılar.
Teşekkür ederiz.
Evet K.
Son hafta Silivri'de yine güzel güreşler oluyor. Haftaya Edirne. Hazırlandık. Çalışmalarımızı yaptık, tamamladık. Levent Erdoğan Spor Kulübü olarak inşallah kemeri getirmeyi istiyoruz. İnşallah olur diyorum.
Evet.
Bütün herkese buradan başarılar diliyorum. Hayırlı senesi olsun. Sakatlık olmadan iyi bir şekilde değer geçirmek istiyoruz haftayı. En iyi şekilde kısmet neyse, nasibimizde neyse o olsun.
Peki.
Vallahi bir yılın son şeyi provası artık Edirne Kırkpınar'da yapılacak. Tabii herkes çalışan hakkını alacak. Tabii çalışmayan kaybedecek. Buradan herkese başarılar diliyorum. Siz Tek Rumeli ailesine teşekkürler.
Sağ olasın. Evet.
Evet, en ufağından en büyüğüne kadar herkesin beklediği Kırkpınar geldi. İnşallah herkesin gönlüne göre olsun. Hak eden kazansın. Seyirciler güzel güreşler seyretsin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ne diyelim? Artık haftaya seyircileri, sizi, hepinizi bekliyoruz Kırkpınar'a.
Karamürsel'de çok değerli bir güreş destekçisi var ve Doptik'te Vedat Talu. Gerçekten benim tespitlerim doğru mu? Ve her zaman yanınızda mı Vedat Optik?
Vallahi Vedat kardeşim bize çok büyük maddi manevi destekleri var. Sağ olsun. Ona kendisine de canlı yayında söyleyeceğimi söylemiştim.
Güreşe dair de seyredeceğiz.
Güreşe dair de Çarşamba günü 23'te Vedat kardeşimi izlemeye davet ediyorum.
23'te.
Verdiği destekleri de karşılığını görsün buradan. Onu istiyoruz.
Evet.
Güreşler gördüğünüz gibi Silivri'de Edirne'ye bir hafta kaldı. Tüm hızıyla devam ediyor. Allah'ın izniyle son provalar bunlar artık. Yani bu son antrenmanları falan yapıyoruz. İnşallah buradan da bir derece yapıp haftaya Edirne'ye hazır olmak istiyoruz.
Peki. Recep Koşan manileri şey yapıyor ama coşturuyor halkı ama sizi bir tanıyalım.
Ben emekliyim. Bağkur'dan emekliyim. Ben sizi televizyonlarda görüyorum. Gördüm mü ben mutlu oluyorum yani. Sizin sen ne diyorsun ya?
İşimizi yapabiliyor muyuz? Yani gönüle giden yolda yol alıyor muyuz?
Olmadığınız Hayır, bu şeyin şeyi olmaz yani. Siz olmadınız bunun tadı tuzu olmaz.
Seni bir tanıyalım ablacığım.
Fatma Dallı.
Nasıl güne erken saatlerde mi geldin?
Evet.
Peki güreşleri seviyor musun?
Seviyoruz.
Seyirci nasıl bugün Kavaklı'da?
Çok güzel. Çok güzel.
Belediye başkanınızdan memnun musunuz bu hizmetten?
Çok memnunuz.
Evet.
Çok memnunuz. Allah razı olsun.
Peki.
Çok güzel. Çok
Abi seni tanıyalım.
Ben de Kavaklı Köyü'nden Recep Dallı.
Evet, memnunsunuz.
Memnunsunuz. Her şey güzel. Allah razı olsun. Güzel, her tarafı güzel yapmışsınız.
Peki. Evet Hacı Baba.
Belediye başkanından Allah razı olsun. Allah kolaylıkla nasip etsin.
Sayın Özcan Işıklar'dan.
Evet.
Evet.
Ben Demir Özbir, Bayrampaşalıyım. Senelerce güreşleri takip eden bir insanım. Çok memnunum yani.
Güreşleri seviyorsunuz.
Hem de nasıl?
Halk hiç olmazsa böyle ortamlarda yan yana geliyor. Bir stres atıyor değil mi baba?
Size de Allah razı olsun sizden yani.
Evet.
Takip ettiğiniz için.
En azından kırmamaya çalışıyoruz.
Siz olmasanız bu neşeler yoktu zaten.
Peki. Ama bizi yani sizi bizi biz yapan temelde sizlersiniz.
Muhakkak tabii.
Türk halkı, bizler hepimiz güzel insanlarız.
Tabii bilin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, şu an Lütfü Arıcıoğlu belediye başkanından kupasını alıyor ama biz de kuledeyiz. Onlar da olmazsa olmaz. Kırkpınar başlıyor. Hakemlerimiz burada ve federasyon temsilcileri. Tabii As Başkan burada, Sayın Mehmet Akif Karaosmanoğlu da burada ama nasıl geçiyor bugün Silivri?
Bugün çok güzel geçiyor. Kırkpınar'ın son haftası olduğu için bütün pehlivanlar son hazırlıklarını yapıyorlar. Güzel organizasyon çok güzel, güreşler de güzel. Biz de hakem olarak onların haklarını yememeye çok özen gösteriyoruz. Hakemlik H harfine çok önem vermek lazımdır. Hakim, hakem, hekim. Bunlar insan hayatında çok önemli şeylerdir. Birisi bir hata yapar, insanın hayatı mahvolur. Pehlivanlar da bir yıl çalışır, hakem hata yaparsa onun da bir yıllık emeği boşa gider. O yüzden hak yememeye bakıyoruz. Elimizden geldiği kadar bilerek Allah nasip etmesin. İnşallah bütün pehlivanlara Kırkpınar'da başarılar diliyorum. Tek Rumeli'ye de Türkiye'nin her tarafını karış karış gezdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet, kulede devam ediyoruz hakemleri tanıtmaya ve mesajlarını alıyoruz Kırkpınar öncesi.
Davut Arslan Kule Hakemi, Kocaeli. Silivri Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu yağlı güreşler bugün havada müsait. Yarın inşallah Samandıra'da devam edecek. Baş pehlivanların, bütün pehlivanların son hazırlıkları. İnşallah Kırkpınar'a kadar bir sakatlık olmadan iyi güzel güreşler olur, iyi mücadele olur. Pehlivanlara başarılar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, öncelikle tekrar merhaba diyorum ve bugünü bir değerlendirelim.
Merhaba.
Kırkpınar öncesi hakemler adına bir mesaj alalım.
Seyirci boyutu mükemmel. Belediye başkanıma öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyon düzenlediği için. Hakem boyutuna gelince meydanıyla, cetveliyle, boy ayrımıyla, kulesiyle sporcularımızı en iyi şey kurallara uygun olarak maçları yönetmeye çalışıyoruz. Kesinlikle hata yapmıyoruz, yapabiliyoruz ama bunda art niyet yoktur. Kesinlikle ona emin olabilirsiniz.
Sezon içinde hakemlerimizi eğittik. İnşallah önümüzdeki hafta Kırkpınar var. 651'ini yapacağız. Hakem boyutunda, organizasyon boyutunda son hazırlıklarımızı yaptık. Kırkpınar'ın inşallah kazası biraz geçmesi için bütün yönetim kurulu, Güreş Federasyonu Yönetim Kurulu, Yürütme Kurulu, Merkez Hakem Kurulu ve tüm hakemler olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız, emin olabilirsiniz. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyorum.
Evet, Mehmet Akif Karaosmanoğlu, Kırkpınar'a az kaldı ve bugün Silivri'deyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Kırkpınar'ın artık son provası hem pehlivanlar için hem bizim için, hakemlerimiz için. Yarınki güreşler artık Kırkpınar'a hazırlığımızı tamamlamış olacağız. Herkes de kendini en son göreceği er meydanı. Silivri'deyiz. Güreşin olmaması için hiçbir neden yok. Seyirci var. Saha çok güzel. Atmosfer de çok güzel. Pehlivanların da katılımı da çok iyi. Çok güzel güreşler oluyor. Ve sporcular kendinden artık son denemelerini yapıyorlar. Artık haftaya olimpiyatlar var. Yağlı güreşin olimpiyatları. Biz de federasyon olarak bu sene yeni bir uygulama getirmiştik. İlk defa uygulanacak. Bakalım Kırkpınar'da bunun yansıması nasıl olacak? Şu anda herkes bunu bekliyor. Hem hakem olarak hem federasyon olarak şu anda her bütün hazırlıklarımız bitmiş durumda. İşte son rötuşlarımızı yapıyoruz. İnşallah kazasız belasız bir şekilde bu sene Kırkpınar'ı yaparız. Diyeceklerim bunlar.
Peki. Biz de başta Bekir Şeker olmak üzere Yaşar Kale'ye, size, tüm yönetiminize, hakemlerimize, pehlivanlarımıza kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olasın.
Sayın Akif Karaosmanoğlu geliyorlar. Güreş Federasyonu Has Başkanımız Akif Karaosmanoğlu pehlivanlarımızın madalyasını takdim edecekler. Buyurun başkan. Birinciye altın madalya. Buyurun başkanım.
Evet, yarı final bitti küçük orta büyükte. Önce sen neler söyleyeceksin, kendini bir tanıt.
Ustamla güreş yaptım. Zordu. Ustam bizi yendi. Yolu açık olsun diyorum. Ona yakışıyor pehlivanlık. Bize de yetiştirdi. Allah ona razı olsun. Çok buradan da aileme hepsine selam söylüyorum. Ayrıca Mehmet abi sana da teşekkür ederim güreşlere yardımından dolayı. Tek Rumeli TV her zaman izliyoruz abi.
Zaten bu sevgi olmasa bu işleri de yapacak
Ayak pehlivanları kürsüye.
Tabii abi tabii.
Osman Centilmen
heyecanı kaybediyoruz zaten
Tabii
teknikleri de
ama iyi ki varsınız.
abi onu da yapıyoruz.
kürsüye. Ayak
İyi sağ ol.
Başarılar diliyorum.
pehlivanları kürsüye.
Teşekkür ederim abi.
Kavaklılı İsmet Karabulut. Günü bir değerlendir, Kırkpınar öncesi hedeflerini söyle.
Odası Başkanı Ali Tabakoğlu aramızda mı efendim?
Hocam çok şükür. Kavak güreşine bu sene gene buluştuk hocam.
Sayın Ali Tabakoğlu.
Hedef her zaman olduğu gibi şampiyonluk. Haftaya da Kırkpınar güreşleri var. Tabi orası daha önemli ama burası kendi evimiz.
Evet, birinciye altın madalya. Buyurun efendim.
Burada elimizden gelen bütün mücadele gösterip bugün de finale kaldım.
Buyurun. Birinciye altın madalya.
İnşallah hedef şampiyonluk.
Osman oku ve gönder.
Yeni de evlendim. İnşallah bu şampiyonluk madalyasını İnşallah şampiyon olursam Allah nasip ederse eşime armağan etmek istiyorum.
Bugün burada
Hadi bakalım.
Yetkin Karakaş'a, Erişen Fabrika Pehlivan, Erişen Fabrikalarına ve Ali Paşa Spor Kulübü'ne teşekkür ediyorum.
İskenderun Hatay'da eniştem Mithat Alada ve ablama ve gurur kardeşime sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Buradan seyrediyorlar. Hepsine en kısa zamanda görüşmek üzere diyorum. Size de yan yana yapımda yemeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, İsmail Erdem'in Sancaktepe Belediye Başkanı'nın çok değerli, başarılı sporcuları var. Onlar da bugün Silivri'de Özcan Işıklar'ın Er Meydanı'nda madalya aldılar. Ama başarılı antrenör, yılın antrenörü seçildi ama Harun Doğan. Seni bir tanıyalım.
Adım Ahmet, soyadım Karabuş.
Kaç kilodasın?
32 kilo.
Peki Harun Hoca'ndan memnun musun? İyi çalıştırıyor mu sizi?
Evet. Evet.
Seviyor musun Harun Hoca'nı?
Evet.
Türkiye'de sevmiş ki yılın hocası. Seni kutluyorum. Seni tanıyalım.
Adım Adem, soyadım Uzun.
Evet Ademciğim, memnun musun çalışmalardan?
Memnunum.
Madalyanı kime armağan ediyorsun?
Kime?
Hocana.
Harun hocama.
Peki.
Adım Abdülkadir Saydam.
Hangi boydasın?
Minik 2.
Evet.
Adım Muhammed, soyadım Pelit. Tokatlıyım.
Hangi boydasın? Ne yaptın?
Tozkoparan'da birinci oldum.
Birinci toz koparan. Tebrikler.
Adım Muhammed Sefa, soyadım Tok. Rizeliyim. Teşvik 2'de ikinci oldum.
Hangi boydasın?
Teşvik 2.
Teşvik 2. Evet Harun Hocam, çocukların başarısı minderden sonra er meydanında var ama ayrıca seni kutluyorum yılın antrenörü olarak. Sen neler söyleyeceksin bugün için?
Biz bundan sonra yağlı güreşte de varız diyeceğiz Allah'ın izniyle. Hedefimiz tabii ki minderde olduğu gibi yağlıda da Edirne Kırkpınar olarak bu sene Kırkpınar'da da madalyaları getireceğime inanıyorum çocuklarımın. Şu anda milli takımda olan Okan ve Onur Özdemir ülkemizi temsil etmek üzere Polonya'ya gidecekler. Onlara çok teşekkür ediyorum. Onların başarılarının hiç yılmadan çalışmalarını istiyorum. Allah'ın izniyle Türk bayrağını dalgalandırıp orada Avrupa şampiyonu olup geleceklerine inanıyorum.
Peki Harun'cum, seni de kutluyoruz. Evet, Feridun abinize bir el sallayın bakayım şöyle güreşe daire. İşte Sancaktepe'nin başarılı sporcuları.